Adnan Bey, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde terör örgütü PKK mensupları bazı camileri ve kiliseleri üs olarak kullanıyorlardı. Polis burayı temizledi ve teröristlerin zarar verdiği kentteki ilk Osmanlı eseri olan Kurşunlu Camisi'nde zırhlı araçtaki megafondan ezan okuduktan sonra camide namaz kıldılar. Fotoğrafları da vardı.
Bakayım. Aslan onlar, aslan, koç yiğit.
Maşallah.
Tam Osmanlı'nın evlatları.
Maşallah.
Evladı Fatihan. Koç yiğit, Efe onlar.
Oranın yerel halkından bir teyze aylardır burada ezan okunmuyordu diye anlatmış. Çok seviniyor, çok teşekkür ediyor.
Maşallah.
Videosu vardı, gösterebilirim Adnan Bey.
Bakayım.
İnşallah Allah şuma yardımcı, Allah şuma yardımcı, Allah şuma yardımcı.
Sağ olasın, var olasın.
Valla ben ondan korkuyorum. Sizden
Burada kaç aydır ezan okunmuyordu ezan?
Bu olaylar olduğundan beri Öyle bir şey.
6 aydır var mı 6 ay?
He, çoktandır, çoktandır. Buradan geçiyor, yol yoktur. Düşüyor. Biz bizim tarafı. Allah biliyor.
Maşallah.
Ya kardeşim, asil millet ya, soylu millet. Kürt demek nur demektir. Kürt demek efendi demektir. Kürt demek asil demektir. Kürt demek mübarek demektir. Delikanlı demektir. Vefalı demektir. Görüyor musun anneyi?
Maşallah.
Ben annemi komünistlerin eline bırakır mıyım? Evvel Allah. Gerekirse cepheye gideriz. Yani ne gerekiyorsa yaparız. Onlar benim canım. Onlar benim ruhum. Onlar için, Allah için canımı veririm. İnşallah.